Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün 3 malzemeyle çok güzel bir tatlı nasıl yapılır, bunun tarifini veriyoruz. Lezzen'de Elvan Sümer olarak ben Ormanlar Kralı,
Doğa adamı.
Doğa adamı Hasan abimiz de misafirimiz bugün. Hurma dolması yapıyoruz. Çok basit bir malzemesi var. Her evde her zaman temin edebileceğiniz bir ürün. Hurma, ceviz, pekmez ve bir tane limon. Şimdi hurmanın şu şekilde çok basit çekirdeğini alıyoruz. İçine cevizi basıyoruz. Hurmanın çekirdeğini böyle alıyoruz. 3 çeyrek cevizimizi bırakıyor ve böyle yerleştiriyoruz. Yarım saat içinde hazırlanabilen bir tatlı.
Elvan Ustacığım, bu hurmanın faydalarını aşağı yukarı biliyorsundur.
Azıcık biliyorum, evet.
Evet. Bunun içindeki insan vücuduna olan katkısı şu yöndedir. İnsanı gerçekten tok tutar. Daha birçok faydaları vardır. Bunu saymakla bitiremeyiz. Ama bugün bize şu hazırlamış olduğun şeyi çok merak ediyorum.
Çok güzel bir şey olacak bak. 3-4 malzemeden oluşuyor.
Yani bu karışımın 3 karışım var ya, pekmez, ceviz ve hurmanın karışımı insan vücudundaki enerji yükseltmesini ben merak ediyorum. Ben yediğim vakit nasıl bir canlıya dönüşeceğim onu ciddi derecede merak ediyorum.
Bence de çok doğru söylüyorsun bak. Ürüne bir bakar mısın?
İşte dostum.
Hurma, ceviz, pekmez ve bir tane limonumuz var.
ve
Düşün, hepsi doğal.
Ustacığım,
Bir yarım saat sonra göreceksiniz.
Ustacığım zaten hazırlarken bile muhteşem bir özveriyle, istekle hazırlıyorsun.
Evet, öyle olması lazım. Yüzün gülmeyerek yemek hazırlanıp olmaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, şimdi son olarak limonumuzu Koyuyoruz.
Elvan Usta, limonun tatlıdaki katkısı nedir? Yani tatlıya nasıl bir renk ve tat katıyor, lezzet katıyor?
Şerbetin biraz şerbetin biraz şekerlenmesini keser. Bir. İkincisi bir de tatlının gerçekten ağırlığını biraz hafifleştirmesi için yani pekmez, hurma tatların genelinde böyle zaten.
Daha güzelleştiriyor.
Limonsuz şerbet olmaz. Şunu yapıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Bunların kabuğunun aromasını da alacağız biz burada şimdi.
Tamam.
Tek limon suyu değil. Evet.
Ağzım sulandı Elvan Usta.
Şimdi pekmezimi ilave ediyorum. Karaman Toroslardan gelmiş pekmezimiz. Tatlımız bitti. Şu anda fırına girmeye hazır. Şu anda hurma dolması hazırladığımız tatlıyı gördüğünüz gibi taş fırına yarım saat kadar içeride kalması için jelatinliyorum. Fırına gönderiyorum. Yarım saat sonra pişmiş olacaktır. Evet. Hurma dolmamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi lezzet yumağı oluştu. Evet, porsiyona bunun 4 tanesi yeterli. Sakın 5 yemeyin. Sıkıntı yapabilir. Bir cimcik de tarçınımız şöyle.